Ve son olarak bahsetmek istediğim bir iki konu daha var. Genel olarak mesela biz şu an neredeyiz? Header içerisindeyiz ve header'da değişiklikler yaptık. Her şey çiçek gibi, bir problem yok. Index'te herhangi bir değişiklik yapmadık. Var olduğu gibi. Şuraya bir tane başlık ekleyelim. Header branch üzerinden gelen değişiklik dedik mesela. Örnek vermek gerekirse indekste de böyle bir değişiklik yaptım ben kendi branch'imde. Ama ve lakin bizim biliyorsunuz ki checkout master diyelim. Bizim bütün değişikliklerimiz, ha pardon, şeyde gördüğünüz gibi checkout yapmama izin vermiyor. Çünkü diyor ki sen burada bir değişiklik yaptın. Bak kardeşim diyor, sen burada bir değişiklik yaptın. Bunu eklemeden, kaydetmeden değişikliği gerçekleştiremezsin ya da iptal et diyor. Git add yıldız dedikten sonra header 4 müdür artık bu? 4 sanıyorum. İşte index updated diyelim. Daha tabii ki de aslında mantıklı açıklamalar yapmak gerekiyor ama şu an yaptığımız bir şey değil. Yok yani. Git checkout master dediğimiz zaman bu durumda master'a geçtiğimizde bakın index md. Günün sonunda bizim bütün projemiz master üzerinde olacağı için hem footer'ın hem header'ın master üzerinde var olması lazım. İşte bu durumda branchlerin merge edilmesi konusu ortaya çıkıyor. Bunu yapmanın birkaç yolu var. Bunlardan bir tanesi merge. Merge ile başlayalım. Şimdik. Geliyorum buraya. Git merge komutu var olan ben istediğim, hani birleştirmek istediğim iki tane branch'i burada belirtiyorum. Diyorum ki git merge yap. Neyle? Master ile neyi? Header'ı birleştir diyorum. Ve enter'a basıyorum. Enter'a bastığım anda gördüğünüz gibi bu arkadaş benim için otomatik olarak fast forward ile beraber, ne demek olduğuna değiniriz. Git merge işlemini gerçekleştirmiş oldu ve neler değiştiğini de burada bize söyledi. Hemen header buraya geldi. Ben burada git log dediğim anda bakın karşıma ne çıktı? Burada bayağı büyük bir liste çıktı. Header 4, header 3, header 3, header 1, master 3 vesaire vesaire, master 2, master 1'e kadar geldi. Bütün burada birleşim sonrasındaki header üzerinde yapmış olduğum commitleri de aldı, gösterdi. Şimdi buradaki olay şu. Git merge yaptığımız zaman merge ne yapıyor? Bu iki branch'in ortak commit'ini buluyor. Biz ne yapmıştık? Master üzerinden branch'imizi oluşturmuştuk, header'ı. Ortak commit'i buluyor ve her iki birleştirilecek her iki branch'in son commit'ine gidiyor ve bu noktada Bu noktada bu ikisi arasındaki değişiklikleri geliyor direkt var olduğumuz, aktif olarak içerisinde bulunduğumuz branch'e uyguluyor. Master'a uyguluyor. Tamam. Ortak noktadan son commit'le ortak commit ile son commit arasındaki farkları buraya uyguluyor. Tabi bunları yaparken bazen çakışmalar da olabiliyor. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Fakat burada şimdi bir daha git log diyelim. Git log n eksi n 2, pardon, yanlış yaptım tabi. Son 2'den itibaren getirdim. Neyse, baktığımızda burada ne oldu? Bu bize ne gösteriyor? Header'ı da gösteriyor. İşte header'ın commit'lerini gösteriyor. Herhangi bir problem yok. Şimdiki bunda hiçbir sıkıntımız yoktu. Aynı şekilde bir de benim neyim vardı? Bu arada bakın şu da geldi. Benim bir de checkout footer diyelim. Checkout footer diyelim ve buradaki değişikliklere bakalım. Header var. Header'da bir değişiklik yok. Index var. Index'te bir değişiklik burada yapmadık. Footer var. Footer kodlarını buraya aktaracak. Şimdi ben git yine aynı şekilde git checkout, bir an aklıma <laughs> gelmedi. Check'i de yanlış yazdık. Checkout master dediğimde geçtim. Git merge tire tire squash. Squash ne ile birleştireceğim? Footer. Enter'a bastığım anda burada yaptığı şey şu. Ben bu birleşim sonrasında normal şartlarda direkt birleştirdiğinde ne oldu? Bütün commitleri <laughs> aldı, bir araya getirdi. Header'daki commitleri de aldı. Ve bana burada bir commit şansı vermedi. Doğal olarak ben burada bunların birleştiğinden aslında belki de bir haberdim. Yani bir haberdim. Kendim biliyordum ama bunu okuyan kişinin bilmesi çok flow'a bakmazsa çok da mantıklı değil. Bir şekilde bunu anlamayabilir. Bu noktada squash kullanırsanız size son olarak bir commit yapma fırsatı verir. Bundan dolayı Git size diyor ki ben diyor bu işlemi yaptım. İşte otomatik merge güzel bir şekilde gitti. Siz de diyor işte bir commit yapın gibi bir şey söylüyor. Tam olarak öyle bir şey söylemiyor ama bizden istediği bu yani. Git commit diyorum ve diyorum ki footer master ile birleştirildi. Enter'a bastığımda herhangi bir şey yok. Master'dayım. Footer da geldi. Hiçbir farklılık yok. Her şey yolunda. Header üzerinden gelen arkadaşta sıkıntı yok. Header'ımda da bir problem yok. Footer da buraya geldi. Çiçek gibi. Peki loglarda durum nedir? Log'a baktığım zaman bakın footer master ile birleştirildi dedi. Çiçek gibi. Yani doğal olarak oradaki bütün bilgileri bana getirmedi. Şuradaki footer'a ait olan commitleri getirmedi. Onları içeren bir commit'i birleştirip bana burada verme, burada commit edebilme imkanı sağladı squash. Tamam.
Özetleyecek olursak tekrardan söyleyeyim. Eğer siz normal bir merge yaparsanız bu arkadaş bütün şeyleri birleştirir, commitleri getirir ve size bütün commit tarihçesini sunar. Ortak commitlerden sonra birleştirmeye ait. Tamam. Siz burada ek olarak belki diğer tarafta 20 tane commit yaptınız. 20 commit'i burada görürsünüz yeni commitler olarak. Doğal olarak bunu böyle istemiyorsanız kendiniz bunu bir tane olarak ya da işte bu birleşimdeki ifade ile beraber birleşmeyi ifade eden bir mesajla beraber genel olarak bir değişikliği yazacağınız bir commit yapmak istiyorsanız bu birleşimde bu durumda squash'i kullanabilirsiniz. Tamam. Şimdi burada tabii ki de commit tarihçesi bayağı bir kalabalık oldu burada <laughs> gördüğünüz gibi. Şimdi gelin master'da birazcık geri gidelim. Tamam. Git log dedim. Tekrar geldim. Header sıkıntı yok. Stash sonrası. Stash sonrası header. Bunlar header'dan gelen. Ta master 3'e, master 3'teki liste eklen diye bir gidelim istiyorum. Hep beraber. Tamam. Git reset tire tire hard ve bastık. Hop, buraya gitti. Gördüğünüz gibi bu iki arkadaş da <laughs> buradan yok oldu. Log dediğimde master 3 liste eklendi. Liste burada. Bazen de birleşim yapmanın farklı bir yolu var. Rebase. Rebase'deki yapmış olduğumuz iş aslında keşke şey yapmadan reset yapmasaydık da ben şuradan size şeyi gösterseydim. Buradaki git flow üzerinden o birleşimi gösterseydim. Neyse, tekrardan yapabiliriz belki. Belki de yani yapabiliriz ama bir bakalım, Rebase'i bir görelim. Şimdi Rebase'de şöyle bir durum var. Rebase'de biz commitlerimizi gördük ya, çiçek gibi gözüktü ve yeni bir commit oluşturdu. Bunu yaptı. Ya daha doğrusu bu birleşmeyi gerçekleştiren arkadaşımız merge'dü. Rebase yaklaşımı var bir de. Rebase ise bu birleşimlerden daha ziyade değişiklikleri sanki o arkadaş üzerinde uygulanmış gibi gösterir ve commit tarihçesine bir şey eklenmez. Hemen bunu yapalım. Diyelim ki git rebase, rebase ne yapıyoruz? Neyi ekleyeceğimizi söyledik. Header'ı buraya ekle diyorum master'a. Rebase değil, rebase olacak. Enter'a bastığım anda çat diye ekleme işlemi başarılı oldu. Ben burada git log dersem bakın bu noktada stash sonrası vesaire vesaire eklemeyi, yani buradaki arkadaşı buraya ekledi. Fakat bir merge yapmadık. Diğer taraftaki tarihçiyi de buraya tabii ki de ekledi. Fakat birleşim olduğuna dair bir şey bana söylemedi. Tamam. Burada bir problem yok sanıyorum. Aynı şekilde git başka bir şey daha geçeceğiz az sonra.
Git rebase footer'da dersem Enter'a bastığım anda bakın dedi ki header 3 uygulandı. Header 3, header 4 vesaire vesaire. Bu arkadaşlar da buraya uygulandı. Yani demek istediğim şey, footer üzerindeki değişiklikler de vardı. Tabii ki de onları da buraya aktardı. Git log dersem ben artık bazıları tabii ki de var olan olduğu için onları geçiyor. Footer üzerindeki değişiklik mesela footer 1, footer başlık eklendi. Buraya eklendi. Yani Rebase'de farklı bir yaklaşım, sadece bir katılım yapıyor. Değişiklikleri buraya aktarıyor. Öyle söyleyebilirim. Git flow'umuzda bu şekilde master ile yola çıktık. Daha sonrasında header şurada bir yol ayrımına girdi. Header eklemiş olduk burada. Header ile ilgili değişiklikler falan yaptık. Gördüğünüz gibi. Sonrasında footer kısmı da şurada da footer'a bir geçiş yaptık. Bu git grep extension'ı aslında belli yerlerde çok kullanışlı olabiliyor okumak açısından, <laughs> flow'u görmek açısından. Şimdi burada da bir problem yok. Her şey yolunda gidiyor. Ama her zaman her şey yolunda gitmeyebilir. Örnek vermek gerekirse bizim mesela burada bir indeksimizde, master'daki indeksimizde şurada paragraflarımız var. Siz geldiniz, burada daha henüz commitlenmemiş bir bilgi üzerinde bir değişiklik yaptınız. Dediniz ki birinci nedir bu? Master burada yer alır. Burada da ikinci master burada yer alır. Bu şekilde paragrafları düzenlediniz, kaydettiniz diyelim. Tamam. Ya da şöyle yapalım. Bunu geriye alalım. Bunu geriye alalım. İlk olarak git checkout header diyerek bir header'a gidelim. Header'a geçtiğimizde buradaki header'a baktığımız zaman, pardon, indekse baktığımız zaman burada paragraf vardır. Diyelim ki birinci header paragraf burada yer alır. İkinci header paragraf burada yer alır diye bir bilgimiz var diyelim. Böyle bir şey ekledik. Daha sonrasında bu arkadaşı git status deyip böyle kontrol edebiliriz. Evet. Git add nokta git commit eksi m diyelim ki header 5 pipe, ondan sonra diyorum ki index üzerinde liste değiştirildi dedim. Çok güzel. Hiçbir problem yok. Daha sonra bunu git log ile görüntülediğim zaman evet, burada gözüküyor, başarılı. Sonra git tekrardan checkout master dediğimde, master'a geçiş yaptığımda buradaki bu arkadaşın düzgün bir halde olduğunu görüyoruz. Herhangi bir değişiklik var mı diye bakıyorum. Yok, hiçbir değişiklik yok. Süper. Sonra geldim burada dedim ki bu birinci master paragrafı, bu ikinci master paragrafı diye kaydettim.
Daha sonrasında git merge'ü çalıştırdım. Bu merge dediğimiz arkadaş yani sadece merge ile olacak değil. Şimdi geliyor yapacağım şey. Onu bir yapayım da ondan sonra anlatayım. Header dedim. Git merge header. Az önce yaptığım işlem aslında çok belli. Birleştiriyorum. Yani header'daki değişikliği buraya alacağım dedim. Rebase de yapabilirim. Aynı şey. Hiç fark etmez. Az sonra yapacağım. Enter'a bastığım anda çat diye hata <laughs> gelmiş oldu. Bu hata neden bu hata? Dur bakayım falan. Merge. Evet. Diyor ki bu arkadaşı diyor sen diyor bu şekilde yapamazsın diyor. Following files. Neden böyle bir şey söyledi? Git add yıldız diyelim. Ondan sonra merge diyelim. Yok. Tamam. Commit eksi m update edildi. Şöyle söyleyelim. Master update git merge header. Evet, güzel. Ben de neden oldu diyorum. Tabii commit etmediğin zaman doğal olarak herhangi bir kontrol edeceği bir şey yok. Evet, şimdi baktığımız zaman bu arkadaş conflict. Yani yoluna gitmemesi dememin sebebi buydu. Her zaman birleştirme süreçleri başarılı bir şekilde sonuçlanmayabiliyor. Çünkü aynı dosya üzerinde iki arkadaş çalışırsa, iki ya da daha fazla arkadaş çalışırsa hangisinin doğru olduğunu Git bilemeyebilir. Git algoritması bunun için oldukça farklı farklı çalışıyor. Yani Git algoritması bu tarz çakışmaları eleyebilecek bir algoritmaya sahip, bir yapıya sahip. Fakat yapamadığı noktalarda sizlerden yardım istiyor. Doğal olarak o yardım burada conflict olarak karşımıza çıkıyor. Birçok yazılımcının da gerçekten korkulu rüyasıdır conflict. Çünkü neyin doğru neyin yanlış olduğunu senin karar vermen gerekiyor ve arkadaşınla oturup bunu kararlaştırman gerekiyor. Bu bir problem. Bu tarz durumlarda nasıl başa çıkabiliriz? Sadece merge'de mi meydana gelir? Hayır. Mesela siz projede çalışıyorsunuz. Sonrasında git pull diyerek projenin son halini ya da git fetch diyerek senkron ediyorsunuz. Pull diyorsunuz, çekiyorsunuz. Sizdeki kaynak koduyla oradaki ta remote tarafından gelen arasında fark varsa çat, onlar da conflict olarak çıkıyor. Bunları düzeltip tekrardan commit yapmanız gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi conflict olduğunu söyledi ve size index md'de zaten direkt burada görsel olarak da bize bir şey sunuyor bu arkadaşımız. Master burada bir paragraf vardır demiş. Burası bizim zaten current change, üstteki arkadaş bizim var olan commit'imizden gelen. Bu da merge ettiğimiz diğer tarafta uzaktan gelen olarak algılayabiliriz bunu da. Hangisinin doğru olduğunu siz karar vereceksiniz. Hangisi bu? Visual Studio Code gibi burada Kullanıyorsanız bu arkadaş size bir sürü feature sunuyor. <clears throat> Bunlardan mesela diyor ki benim kullandığımı kabul et, diğerini geleni kabul et, ikisini de kabul et vesaire vesaire. Bunları kıyasla gibi bir sürü burada sunduğu özellik var. Ama eğer böyle bir şey yoksa siz bunun kararını veriyorsunuz. Diyorsunuz ki master'daki benim kalacak. Header'dakini ben göz ardı ediyorum. Bunu siliyorsunuz. Tamam. Daha sonrasında bunu kaydedip git add yıldız git commit eksi m işte merge completed dedim. Enter'a bastığımda şimdi log'a bakarsanız merge completed isimli commit'i de buraya da görmüş olduk ve birleştirmeyi gerçekleştirdi. Tabi master üzerindeki bu değişikliği ben yaptım ama eğer header'da bir değişiklik olsaydı onu da buraya aktaracaktı zaten. Şimdi bu birinci problem. Bu bir ikinci durum. Problemlerle başa çıkabilmek için birinci yöntemimiz. Diğer bir şey ise tekrardan şeye geçeceğiz. Git. Bu sefer footer diyor. Header'a geçelim tekrardan. Git checkout header. Burada baktığımız zaman mesela diyelim ki header üzerinde bir değişiklik yaptık bu sefer. Header değişiklik dedim. Hatta bunu direkt buton bir yerine bunu yapıştırdım. Tamam. Kaydettim. Git add yıldız, git commit eksi m header updated for list item dedim. Commit'e ekledim ben bunu. Git log'da da ben bunu görebiliyorum. Her şey istediğim gibi gidiyor. Pekala dedim. Hemen git checkout diyerek nereye gidiyorum? Tekrar master'a bir geçiş yapalım. Burada da şuradaki item'ı değiştirmiştim. Şu an master'dayım. Header'ın ilk elemanını değiştirelim. Ben buraya ds master ile update olsun. <laughs> Update olsun. Ben bunu ekleyeceğim tekrardan. Git add yıldız, git commit eksi m master header updated dedim. Tamam. Şimdi bunu yaptım. Diğer tarafta ben bu arkadaşı birleştireceğim. Git merge header dedim. Enter'a bastığım anda gördüğünüz gibi boom. <laughs> Direkt yine patladı. Çok normal bir bu durum. Bu işlemde git bu işlemi geri alabilirsiniz. Panik yapmanıza hemen gerek yok. Git merge abort dersiniz ki bu arkadaş diyor ki dur bakalım ne demiş. Merging is not possible because you have unmerged files. Pardon.
Şöyle şöyle yapacağız. Bastığımda bu doğal olarak ne yapıyor? Abort isimli bir tane branch arıyor. Öyle bir <laughs> branch'i yapmaya, merge etmeye çalıştığın zaman diyor ki zaten diyor senin conflictlerin var. Bunları çöz, ondan sonra bunu yap diyor. Yani abort'u burada flag olarak vermeliydik. Bunu yaptıktan hemen sonra birleşmenin öncesine hemen gidiyor. Bir problem yok. Tekrardan ben burada merge dersem, merge ile beraber header'ı birleştirmek istersem yine aynı hatayı alacağım. Abort diyelim, tekrardan buradan geri çıkalım. Süper. Böylece dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Şu ana kadar neler gördüğümüzü bir bakacak olursak branch kavramının, branch oluşturmanın, onlar arasında, branchler arasında gezinmenin, log işleminin, commitler arasındaki logları listelemenin, ondan sonrasında stash kavramının ne olduğundan, nasıl kullanıldığından, bunu stash'e atıp stash'ten geri dönmeye baktık. Commitleri geri döndürmeye baktık. Commitleri silmeyi öğrendik. İki farklı commit arasındaki farklılıkları öğrendik. Onunla beraber revert işlemine de tabii baktık. Başka ne vardı? Son commit'imizin değiştirme, sadece mesajını değiştirme, başka başka merge yapma işlemi, onunla beraber rebase ve ikisi arasındaki farklar ve conflictlerin nasıl çözüldüğüyle ilgili konulara göz atmış olduk. Dediğim gibi bu temel bir Git eğitimi değildi. Genel olarak spesifik konular üzerindeki davranışlarımızın ya da bu spesifik konuları Git'te nasıl çözüyoruz, nasıl yapıyoruz, bunları öğrenmek üzerine yapmış olduğumuz bir dersti, eğitimdi diyelim. Umarım verimli geçmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Bir şeyler katabilmiştir bu eğitim size. Herhangi bir sorunuz olursa gokhan@gkandemir.com adresine mail atmanız yeterlidir. Geri dönmeye çalışırım. Geri dönerim daha doğrusu. Neyse, o halde bu derslik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kodlamayı asla unutmayın. Bay bay.